Bugün biraz yalnızlık ve çabadan bahsetmek istiyorum ve bunu 3 farklı eserle bağlamak istiyorum. Bunlardan bir tanesi Oslo 31 Ağustos filmi, bir tanesi Yan Lianke'nin Günler Aylar Yıllar kitabı, bir de bitmiş olmasına rağmen değerli bulduğum ve bağlantılı bulduğum sergilerden İyi Bak Dünyaya sergisi. Yalnızlık çoğu zaman kulağa böyle biraz melankolik gelen, eserlerde de hüznü hatırlatan ve ne yazık ki biraz mutsuzluğa yönlenilmiş bir kavrammış gibi geliyor bana. Yani edebi anlamda hissettirdiğinin dışında da daha duygusal ve daha belki sert, çarpıcı bir tarafı olduğu için öyle olabilir. Ama yalnızlık aynı zamanda çok keyiflidir. Aynı zamanda yaratıcılığı doğurur. Sıkılmak gibi bir bakıma kendi düşüncelerimizde biri olmamızı ve o birlikten bir şeyler çıkarabilme ihtimalimizi doğurur. Burada tam olarak işte bu film, bu sergi ve bu kitap bağlamında düşündüğümüzde yalnızlığın her tarafına dokunduğu bir çerçeve çiziliyor. Bu yüzden aslında bu üçünü seçtim. Özellikle Oslo 31 Ağustos'ta işlenen yalnızlığın melankolisi, günler, aylar, yıllardaki yalnızlığın umuda yönelme hali ve İyi Bak Dünyaya sergisindeki eleştiri yalnızlığı farklı çerçevelerden aldığımız ve onu içselleştirebileceğimiz bir bakışmış gibi geliyor. Joachim Trier'in Oslo Üçlemesi'nin ikinci halkası. Tedavi gördüğü rehabilitasyon merkezinden kısa süreli ayrılan Andres'in yalnızca bir gününe odaklanıyor. Bu bir günde 31 Ağustos günü. 31 Ağustos kuzey ülkelerinin son yaz günü. O aydınlıkların, o canlılığın, o sıcak havanın belki de en tap yaptığı, en üst raddeye çıktığı ve bir yerden sonra da artık daha sonbahara, daha hüzünlü, daha kapalı dönemlere, havalara geçeceğimizi gösteren bir gün diye seçildiğini düşünüyorum ben. Film çok melankolik olmasına rağmen çok aydınlık bir film ve bu melankoli ve bu aydınlığın birlikte olması bana şunu hissettiriyor. Hayatın gerçek halini hissettiriyor ve bence hakikaten bu gerçekliği çok çarpıcı bir şekilde vuruyor yüzümüze. Dram olmasına rağmen kullanılan çekim stilleri ve karelerde daha aydınlık bir görünüm var bir bakıma. Fakat bir bakıma da çok daha hüzün, melankoli içeriyor film. Karakter tarafından baktığımızda film yalnızlığın tamamen o içe çökük, o mutsuz ve kendini sabote eden yönünü aktarıyor bize ve her şeye rağmen aktarıyor. Değişime karşı gelen bir tutum var orada. Karakterin bir süre rehabilitasyon merkezinde kaldıktan sonra ailesine veya arkadaş çevresine geri döndüğü, onlarla birlikte onlarla tutunmaya çalıştığı bir günün de onların değişimini görüp aynı zamanda Kendi değişimini hissedip bundan rahatsız olmasıyla ilerliyor bana kalırsa. Çünkü şöyle bir durum var. Arkadaşları o geçirdiği gün içinde çevresinde gördükleri ve hissettikleri aynı zamanda bir değişim. O 3-5 aylık, 8 aylık, her neyse 6 aylık rehabilitasyonun ki izinli o sırada, yani tamamen bu rehabilite olma süreci bitmemiş. Bu rehabilitasyonun bir kopuş olduğunu, geri toplumsal hayata döndüğünde oraya adapte olamadığını madde bağımlısı olduğu için ve bu adaptasyonun değişimden kaynaklandığını da bir bakıma bana hissettiriyor. Çok ciddi bir değişimden kaynaklı gibi bir şey yok burada. Yaklaşım yok ama tutunamamasının sebeplerinden biri de herkesin kendi hayatına devam ederken onun bir hayata devam edemeyişinin sindirememesi, başarılı biri olmasına rağmen kendini çok başarısız addetmesi ve bunun üstüne daha da depresyonun içine çökmesi, bir bakıma toplumun da o dönemin toplumun içinde bulunduğu şikayet, beklentileri artık bir melankoliye dönüşme halini bize aktarıyor gibi geliyor. Şimdi onun içinde bulunduğu bu mutsuzluk, bu huzursuzluk hali tutunma çabasını çevresiyle birlikte geçirdiği zamanda bu çabayı gösterdiğini görüyoruz. Aynı zamanda vazgeçişleri de böyle anılar da görüyoruz. Yani geriye gidip vazgeçme çabasını. Fakat bedenin bu çabaya direnç göstermesinden kaynaklı beynin bak yapamadın işte hadi devam et demesini. Fakat yine aynı zamanda beynin ya da o ruhsal durumun devam etmek istememesini, istemediği için kendini sabote etmesini görüyoruz. Ve bu gördüğümüz şey bize hem kendi içimizde hem de toplumda çok ciddi bir gerçekliği sunuyormuş gibi geliyor bana. Yani devam etmemiz gerektiği zamanlarda çoğu zaman değişime karşı gelip devam etmediğimiz, vazgeçmekten bazı durumlarda vazgeçmediğimiz, bazı durumlarda vazgeçtiğimiz gibi sonuçları gösteriyor. Yani vazgeçmek tarafından baktığımızda bir şeylerden vazgeçmek, bu bağımlılıktan olabilir, bu üstüne çalıştığınız bir projeden olabilir. Birçok vazgeçiş birçok değişimi getirir ve bu değişim çabayı gerektirir. Ve bu çaba size zorluklar yaşatır. Sonunda vardığınız yerse olmak istediğiniz ya da olmak istemediğiniz yer olmayabilir. Yani bir hiç de olabilir. Sadece doğanın sonucu da olabilir. İşte tam olarak aynı şekilde Yan Lianke'nin Günler Aylar Yıllar'da yaşlı adam ve köpeğinin köyü terk eden köylülerin arkasından gitmemesi, her şeye rağmen, kuraklığa rağmen orada yaşayıp orada bir mısır koçanın bir mısır tohumunu yeşertmeye çalışması, oradaki yalnızlıkta yaşlı adamın bir bakıma hem doğaya dönüşmesi, hem kör köpeğe dönüşmesi, hem toprağa dönüşmesi, hem güneşe dönüşmesi gibi böyle alegorik bir taraftan yaklaşıyorum. Bu benim Bu arada yorumu bir yalnızlaşma ve bu yalnızlıkla bir varılan sonuçta yine doğanın bizi getirdiği sonuca ulaşmamız gibi. Aynı şekilde İyi Bak Dünyaya sergisi de şu an bulunduğumuz toplumda iklim ve sürdürülebilirliğe, toplumsal bir buhrana, belki de bir yok oluşa, bir çöküşe eleştiri, bir ışık tutma çabası. Bu da yalnızlığın bir diğer yönü bana kalırsa. İşte tam da o yüzden yalnızlığı aydınlık taraftan ele aldığımızda yine Oslo 31 Ağustos ve Yan Lianke'nin Günler Aylar Yıllar kitabına bağlayacağım biraz. Burada da güneş aslında nedir? Bizim için can veren ya bir bakıma, hayat veren, daha güvende hissettirdiğimiz aydınlığı gösteren, edebi bakımdan da eser verirken de geleceğe dair bir metafor olarak kullandığımız, bir sembol olarak kullandığımız bir şey olmasına rağmen güneşin bize verdiği zarar ve o zararda bir vazgeçişe karşı gelmek, zararı çabayla, hınçla, mutsuzlukla, ter dökmekle yarar haline dönüştürmek gibi bir durum var kitapta da. Kitap bence umutsuzluğa karşı çok büyük bir umut yaklaşımı. Bu arada bir toplum eleştirisi, bir dönem eleştirisi. Yan Lianke zaten çok ülkesinde yasaklı yazarlardan bir tanesi. Çok eseri yasaklanıyor. Çoğunda otosansür uyguluyor. Çin pek de hoşlanmıyor o dönem kendisinin eserlerinden ama bir bakıma bir toplumsal bir kapitalizm eleştirisi olarak da algılayabiliyoruz kitabı. Zaten böyle bir videoyla anlatılabilecek bir novella değil, küçücük olmasına rağmen. Söylemek isterim ki kitabın çevirmeni Erdem Kurtuldu, editörü ise Berk Çetin. Jaguar vasıtasıyla dilimize kazandırılmış. Bunu da eklemek istiyorum çünkü hani videonun başında Oslo 31 Ağustos'tan bahsettim ama kim tarafından nasıl olduğunu Günler, Aylar, Yıllar'da bahsetmedim. Benim için bu novella hayatta tutunmamız gerektiğini hissettiren bir eser. Ve yalnızlık, çaba, sonuç, bunların hepsinin doğanın döngüsü ve değişimle bir olduğunu bana hatırlatıyor. Burada gelmek istediğim nokta yalnızlığın çoğu zaman tutunamadığımız noktada çok çarpıcı olduğunu, çok zarar verici olduğunu bilmekle birlikte yalnızlığı dönüştürebilmenin çok büyük bir ihtimal olduğunu, bizim değişimimiz, dönüşümümüz ve hayatta kalma sürecimiz için kullanılabileceğini ve sevilebilen bir şey olduğunu düşünüyorum. Özellikle sanatsal anlamda da hem yaşam anlamında baktığımızda yalnızlığın bize fayda sağlayabileceğini ya da onu dönüştürebileceğimizi düşünüyorum. Bunu her zaman kötü taraftan algılamak çok doğru değil. İyi taraftan algılamak da çok doğru değil. Ama unutmamak gerekir ki yalnızlık içinde çok fazla duygu barındıran bir şey.
Ve çok fazla umut yeşertebilecek bir şey. Yani onu yok etme ihtimalimiz de yalnızlığın bir gerçeklik olduğu fikrini örtmüyor, kapatmıyor. Böyle bir gerçeklik var ve onunla birlikte yaşamak zorundayız. Kimimiz tutunuyoruz umutla, kimimiz tutunamıyoruz. Bir kayıp haline dönüşüyoruz. Kimimiz o düğümlerden bizi içine çeken o yalnızlığın minicik minicik adımlarla nelere sonuç olabileceğini görebileceğimiz bir üretim yaratmaya çalışıyoruz. Burada söylemek istediğim, özellikle yalnızlığa ve filme dair söylemek istediğim önemli birkaç şey var. Onlardan bir tanesi şu alıntı. Sanırım kim ya da ne olmam gerektiğini hatırlamaya çalışıyorum. Bu gerçekten yalnızlığın çok çarpıcı taraflarından bir tanesi. Çünkü bazen kim olduğumuzu bile hatırlayamadığımız bir yalnızlığa kapılabiliyoruz. Bu yalnızlığın sonuçları çok ağır olabiliyor. Keza filmde öyle oluyor. Buna karşılık kitapta ayın battığına inanmazsan yıldızların parladığını da göremezsin diyor. Bu da işte yalnızlığın bir diğer tarafı. Yani bir yok oluş, bir vazgeçiş başka bir mucizeyi doğurabilir, başka bir filize yol olabilir. Doğada bunun örneklerini çok görüyoruz. Bu arada kendi yaşamımızda da görüyoruz. Hayat biraz böyle bir şey zaten. Kitapta da dediği gibi kalbinizden yerden göğe kadar oluşan o boşluğu doldurmak çaba ve umutla gelişiyor. Bence biraz bu taraftan bakmamız gerekiyor hayata. Çok uzatmak istemiyorum bu videoyu. Umarım beğenirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.